Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz kardeşlerim, gönül dostlarım. Bugün kelimelerin boğazımızda düğümlendiği, yüreklerimizin Gazze'deki kardeşlerimizin acısıyla yandığı, insanlığın vicdanının ağır bir imtihandan geçtiği bir zamanda bir aradayız. Rabbim bu sohbetimizi mazlumların yarasına bir merhem, zalimin zulmüne karşı bir feryat ve biz gaflet uykusundakilere bir uyanış vesilesi kılsın inşallah. Bugün bir yazarımızın, vicdan sahibi bir aydının feryadını okudum. Diyor ki, İsrail'in katil başbakanı Netanyahu, selefi olan Adolf Hitler'in on iki yılda yaptığını çok daha kısa bir sürede Gazze'ye sığdırmaya çalışıyor. Gözümüzün önünde, kameraların canlı yayınında bir soykırım yaşanıyor ve sözde medeni dünya bu vahşeti sadece seyrediyor. Ama yazarın tespitinde daha acı bir gerçek var. Diyor ki, bu vahşete en gür ses, Batı'nın Hristiyan, Yahudi, ateist demeden vicdan sahibi halklarından, üniversite öğrencilerinden geliyor. Kendi polislerinden cop yeme pahasına, tutuklanma pahasına soykırıma hayır diye bağırıyorlar. Peki ya İslam ülkeleri? Onlar ise diyor, korkularından ve belki de Filistin halkını zaten sevmediklerinden bu katliama gereken tepkiyi veremiyorlar. Ve şu acı cümleyi kuruyor. Demek ki insan olmanın inancınla da çok bağlantısı yok. Kardeşlerim, bu sohbeti beğenip paylaşarak daha fazla gönle ulaşmasına vesile olun. Bu feryadın, bu hakikat çağrısının daha fazla vicdana çarpmasına vesile olun. Yorum kısmına gönlünüzden geçen bir dua yazın. Birbirimizin duasına amin diyelim. Unutmayın, müminin kardeşine yaptığı dua geri çevrilmez. Canım kardeşlerim, insan olmanın inancınla bağlantısı yok cümlesi, bir Müslüman olarak bizim için ne kadar ağır, ne kadar utanç verici bir cümledir farkında mısınız? Biz ki insanların en hayırlısı, insanlara en faydalı olandır diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Biz ki inancımızın merkezine yaratılanı sev, yaradandan ötürü anlayışını koymuş bir medeniyetin çocuklarıyız. Ama bugün gelinen noktada New York'taki, Londra'daki, Paris'teki gayrimüslim bir öğrencinin vicdanı Riyad'daki, Kahire'deki, Ankara'daki yöneticilerin vicdanından daha diri, daha cesur duruyor. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Ey iman edenler! Yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Cuma hutbelerinde Filistin'e dua edip, Hafta başında o soykırımcı devletle ticarete, diplomatik ilişkilere devam edenler bu ayetin muhatabı değil midir? Miting meydanlarında one minute diye bağırıp da arka kapılarda o zalimlerle anlaşmalar imzalayanlar kendi halkını ve en acısı kendilerini aldatmıyorlar mı? İman sadece dilde söylenen bir söz değil, kalpte kök salan ve bütün davranışlara yön veren bir hakikattir. Eğer davranışlarımızda adalet yoksa, zulme karşı bir duruş yoksa o imanı sorgulamamalı mıyız? Aklıma Kudüs Fatihi, o büyük komutan Selahaddin Eyyubi geliyor. Haçlılar Kudüs'ü işgal ettiklerinde ne yapmışlardı? Günlerce kan akıtmışlardı. Müslüman Yahudi demeden on binlerce masumu kılıçtan geçirmişlerdi. Peki yıllar sonra Selahaddin Kudüs'ü fethettiğinde ne yaptı? Tek bir sivilin burnu kanamadı. Herkese din özgürlüğü tanıdı. Hatta şehri terk etmek isteyen fakir Hristiyanların vergisini kendi cebinden ödedi. İşte İslam'ın adaleti budur. İşte Müslüman liderin ahlakı budur. Şimdi bir Selahaddin'in o şanlı duruşuna bakın, bir de bugünün koltuklarına yapışmış Amerikan başkanından fırça yemekten korkan sözde Müslüman liderlerin acizliğine bakın. Aradaki fark sadece cesaret farkı değil, iman farkıdır. Kendimize soralım kardeşlerim, o batıdaki gençler inançları bizim gibi olmasa da insani onurları için ayağa kalkarken biz ne yapıyoruz? Onlar cop yerken biz sıcak evlerimizde sadece haber mi izliyoruz? Liderlerimiz neden korkuyor? Tahtlarını kaybetmekten mi? Batıdaki efendilerini gücendirmekten mi? Peki Allah'ın gazabından, mahşer günündeki o büyük hesaptan korkmuyorlar mı? Gazze'deki bir çocuğun sizi Allah'a şikayet edeceğim feryadı onların saraylarının duvarlarını titretmiyor mu? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde buyuruyor ki, bir kötülük gördüğünüz zaman onu elinizle düzeltin. Eğer buna gücünüz yetmezse dilinizle düzeltin. Ona da gücünüz yetmezse kalbinizle buğz edin ki bu imanın en zayıf derecesidir. Şimdi soruyorum, o devletleri yönetenlerin, orduları olanların gücü elle düzeltmeye yetmiyor mu? Ticari anlaşmaları iptal etmeye, elçileri geri çekmeye, zalimin karşısında bir onur anatı gibi dikilmeye güçleri yetmiyor mu? Yetiyor ama o gücü kullanacak iman ve cesaretleri yok. Biz sıradan insanlar ne yapabiliriz? Dilimizle düzeltebiliriz. Sosyal medyada yazabilir, mitinglere katılabilir. En önemlisi boykot silahını sonuna kadar kullanabiliriz. O soykırımcılara giden her bir kuruşun Gazze'deki bir bebeğe sıkılan kurşun olduğunu unutmayacağız. Ve son olarak imanın en zayıf ama asla terk edilemeyecek kalesi olan kalbimizle buğz etmek, dualarımızla mazlumun yanında, zalimin karşısında olmaktır. En büyük tehlike ne biliyor musunuz kardeşlerim?
Alışmak, gözümüzün bu vahşete alışması, kalbimizin nasır tutması, aman canım ne yapalım dünya böyle deyip omuz sırkmamız. İşte bu şeytanın en büyük tuzağıdır. Gazze sadece bir toprak parçasının değil, bizim insanlığımızın, bizim imanımızın imtihanıdır. Bu imtihanı kaybedersek yarın Rabbimizin huzuruna hangi yüzle çıkacağız? Aziz kardeşlerim, bu sohbet gönlünüze dokunduysa beğenip yorum yapmayı unutmayın. Paylaştığınızda belki hiç tanımadığınız bir gönle ışık taşıyacaksınız. Yorumlara yazacağınız dualara hep birlikte amin diyelim. Özetle canım kardeşlerim, bugün Gazze'de ölen sadece masum çocuklar değildir. Gazze'de ölen sözde medeni dünyanın vicdanıdır. Gazze'de can çekişen İslam aleminin onurudur. Ama Gazze'de yeniden dirilen de inancı ne olursa olsun zulme sessiz kalmayan bütün onurlu insanların ortak insanlık ruhudur. Mesele bizim bu ruhun neresinde durduğumuzdur. Ne yapalım hocam derseniz, birincisi boykota devam edelim. Aldığımız her ürünün kime hizmet ettiğini bilelim. Bu bir ibadettir, bir cihattır. İkincisi, etrafımızı bilgilendirelim. Bu zulmü unutturmayalım. Sosyal medyayı bu hakikat için bir kürsü olarak kullanalım. Üçüncüsü, en önemlisi, seccadelerimizi gözyaşlarımızla ıslatalım. Gecenin bir vaktinde kalkıp Rabbimize yalvaralım. O mazlumların direnişini artırsın, o zalimleri birbirine düşürsün ve bizlere de onurlu bir duruş nasip etsin diye dua ederim. Amin, amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.